Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte önermelerle ilgili sorularımız var arkadaşlar. Onları çözeceğiz beraber. Arkadaşlar tüm soruları istediğimiz konularda verdiğim notlar üzerinden seçtim arkadaşlar. Hepsi bir not niteliğinde. Sizin karşınızda bu çözeceğimiz soru tiplerinden gelecek arkadaşlar. Çevirip çevirip bunları soracaklar. O nedenle arkadaşlar dikkatlice dinleyelim. Ve soruya başlamadan önce isterseniz kaydı durdurun, kendiniz çözünüz. Sonrasında devam ettirip bakarsınız doğru yapıp yapmadığınıza. Hemen başlayalım. Birinci sorumuza ne demiş arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Önermeler neydi arkadaşlar? Bir kesin yargı ya da hüküm bildiren ifadeler de öyle değil mi? Hemen bakıyoruz. A şıkkımıza ne demiş arkadaşlar? 2 artı 2 eşittir 5'tir demiş. Bu bir yargı bildiriyor mu arkadaşlar? Evet. Bir yargı bildiriyor. Ya yanlış bir önermedir ama yargı bildiriyor. B şıkkına bakalım. Bir yıl 365 gündür. Arkadaşlar bu bir önerme midir? Evet, bir önermedir ve doğru bir önermedir. C şıkkına bakalım arkadaşlar. 2 çift bir sayıdır demiş. 2 çift bir sayıdır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Yani bu bir önermedir. Yargı bildiriyor çünkü. D şıkkımıza bakalım. 5'in karesi 25'e eşittir. Bu bir önermedir ve doğru bir önermedir. E şıkkımıza bakalım arkadaşlar. E şıkkında ne demiş arkadaşlar? Yarın gidelim. Bu bir yargı bildiriyor mu arkadaşlar? Diğerlerinden farklı olduğu zaten direkt gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Dolayısıyla E şıkkımız önerme değildir. Bunu bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Bu sorumuzda neydi arkadaşlar? Önermelerin ne olduğunu hatırladık. Önermelerde kesin bir hüküm ya da yargı bildiriyor olması gerektiğine dikkat ediyorduk. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bize arkadaşlar 5 tane önerme için en farklı doğruluk değerini olduğuna göre en kaçtır demiştir arkadaşlar. Arkadaşlar bununla ilgili size bir ufak bir formül vermiştim, hatırlıyor musunuz? Şöyle kalemi değiştirme imkanım varsa değiştireyim. Şunu alayım. Arkadaşlar ne demiştik? Bir önerme için doğruluk değeri kaç tane olduğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? 2 üzeri n formülü, öyle değil mi? Buradaki n neydi? Önerme sayısıydı, öyle değil mi? Önerme sayısı. O halde arkadaşlar bizim kaç tane önermemiz var? 5 tane önermemiz var. Buradan arkadaşlar 2 üzeri 5 ne olacak arkadaşlar? 32 farklı önermemiz için doğruluk değeri bulunacaktır arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir önerme için doğruluk değer sayısını 2 üzeri n formülünden bulacağız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Ha, değili. Değiline geçeceğiz arkadaşlar. Değili neydi arkadaşlar? Tersiydi. P önermesi 1 ise P'nin değil neydi arkadaşlar? 0 öyle değil mi? Tersini alıyorduk. Yine kalemi değiştireyim. Şimdi bize bir P önermesi vermiş. P önermesi ne demiş arkadaşlar? 12 eksi 22 büyük eşittir 33. Önermesinin değil aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ek olarak bir şey daha hatırlayalım. Büyüktür, büyük eşittir ya da sembolünün değili neydi arkadaşlar? Küçüktür değil mi? Büyük eşittirinki küçük. Şöyle büyüktürün tersi ise arkadaşlar küçük eşit olacaktı. Bakın bunları gerçekten unutmuyoruz. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü hani bu ufak yerlerden hata yapıyoruz. Onun dışında hata yapacağımız yer yok bu konuda. Bakalım. P üssü demiş. 12 eksi 2 büyüktür 33. Zaten büyük eşittir de tersi büyük olur mu? Olamaz. B şıkkına bakalım. P'nin değil arkadaşlar 12 eksi 22 küçük eşittir 33. Ya zaten büyük eşit, bunun küçüktür olması gerekiyor. Bu da olamaz. Direkt bakalım arkadaşlar. D şıkkında görülüyor zaten. P'nin değil 12 eksi 22 küçüktür 33. Büyük eşitin tersi küçüktür arkadaşlar. Bunu da bu şekilde işaretliyoruz. Ve bununla geçiyoruz. Hemen dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar.
Bize burada ne vermiş? İki tane önerme vermiş olduğuna göre P veya Q'nun değili bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir diye sormuş bize arkadaşlar. P önermemiz ne arkadaşlar? Tek sayının karesi tek sayıdır. Bunu olduğu gibi alacağız arkadaşlar. P önermesi demiş. P'yi direkt alıyoruz. Tek sayının karesi tek sayıdır. Buradaki bileşiğimiz ne arkadaşlar? Bağlacımız veya. Veya veya veya. D ve şıkları gitti arkadaşlar. Bunlar V demiş. Bunları geçiyoruz. Q'nun değilini alacağız arkadaşlar. 2 eksi 2 küçüktür 0 ise Q'nun değili ne olur arkadaşlar? 2 eksi 2 büyük eşittir 0 olacak. Bakın arkadaşlar ufacık yerden direkt sonucu buluyoruz. Tek sayının karesi tek sayıdır veya tek sayının karesi tek sayıdır veya Q'nun değili ne arkadaşlar? 2 eksi 2 büyük eşittir 0 olacaktır. Bunu da bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi iki tane önerme vermiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bize arkadaşlar. Bize büyük ihtimal bunların doğruluk değerlerini soruyor. 1 artı 2 artı 3 kaç yapar arkadaşlar? 6. 6 küçük eşittir 6 değil mi arkadaşlar? 6 kendisine eşit ya da küçüktür arkadaşlar. 6 kendisine eşit. Dolayısıyla arkadaşlar P önermemizin doğruluk değeri ne olacak arkadaşlar? 1 olacak, öyle değil mi? Q'ya bakalım. 2'nin karesi artı 3'ün karesi. Ne olur arkadaşlar? 13 olur değil mi? 9 artı 4 13. Kaça eşit demiş arkadaşlar bize? 12 eşit demiş. Peki 13 12 eşit midir? Değildir, öyle değil mi? Dolayısıyla Q önermemiz ne olacak arkadaşlar? Şöyle Q'ydu, Q'nun değili yazdık. Q önermemiz arkadaşlar 0 olacak. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış demiş. P'nin değili 0'dır demiş arkadaşlar. P 1 ise arkadaşlar P'nin değili ne olur arkadaşlar? 0 olur. Doğru. İkinci şıkkımıza bakalım. Q'nun değili neye eşitmiş arkadaşlar? 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşit değildir 12. Q'nun değili doğru değil mi arkadaşlar? Q buysa Q'nun değili de eşit değildir olacaktı. C şıkkımıza bakalım. P'nin değili veya Q. P'nin değili ne arkadaşlar? P1 ise P'nin değili 0 olur. 0 veya Q 0. Sonuç 0 olur. Bu da 0 demiş. Dolayısıyla doğru. D şıkkımıza bakalım arkadaşlar. P'nin değili veya Q eşittir demişler. P'nin değili neydi arkadaşlar? Küçük eşittir de büyüktür. 1 artı 2 artı 3 büyüktür 6'dan. İçeride aradaki bağlacımız ne arkadaşlar? V. Q'nun değili neydi arkadaşlar? 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşit değildir 12 idi. Bu da doğru. Yanlış olan şey belli. Ona da bakalım nerede yanlışlık varmış. P önermesi neydi arkadaşlar? 1'di. 1 ve Q önermesi neydi arkadaşlar? 0. 1 ve 0'ın sonucu nedir arkadaşlar? 0'dır ama burada 1 olduğunu söylemiş. Dolayısıyla yanlıştır. Bunu da bu şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar sorularımızı bitirdik. Önermeler kısmının ilk bölümünde size vermiş olduğum notlarla ilgili hepsi. O notlar içeren tüm soruları çözmüş bulunmaktayız. Siz şimdi bu saatten sonra test kitabınızı açacaksınız. Önermeler konusuyla ilgili. Başlayacaksınız arkadaşlar soru çözmeye. Soruların %99'u bu kısımdan gelecek arkadaşlar. Bu verdiklerimden. Bu şekilde bu kısmı halledeceğiz. Diğer kısımlarla ilgili soru çözümlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.